Ayran çıkarır da ayran çorbası güzel oluyor yanmadı.
Hı. E canım biz de ayran yapıyoruz.
Sevgili takipçilerim, bugün ben komşumuza e, candan akrabam var. Onun evine geldim. Orada kete beni çağırdılar. Kete yapıyorum sevgili takipçilerim. Hamur yoğurmada gösteremedim. Hamurda bir şey yok. Sadece hamurumuz un, su, tuz. Başka bir şey yok sevgili takipçilerim.
Maya, maya.
Maya. Şimdi e, yukalarımızı açtık. Şimdi doğrayacağım sevgili takipçilerim. Ben size göstereceğim. Al Atike abla, şimdi sen çek, şöyle tut.
Ununu kavurdum.
İçli kete yapıyorum sevgili takipçilerim.
Evet.
İçini geldim ben kavurdum. E, hamurunu da ben yoğurdum sevgili takipçilerim.
Evet.
Namaz kılacağım diye hani gösteremedim. Hamuru yoğurdum. Dedim ki ondan sonra başlayalım. Başlarken gösteririm. Yani başka bir şey koymadım. Kaşığını ettik. Arkadaşlarım, güzel sevgili arkadaşlarım. Candan çok sevdiğim arkadaşlarımın evindeyim ben. E, hepimiz yığıldık. Hepimiz aynı köylüyüz.
İmece usulü, imece usulü yapıyor bize.
Hı.
Yani yırgaz usulü yapıyoruz biz.
Şey mi Emriye Hanım, bu Kars e, usulü kete mi?
Bu Kars içli kete.
Ha. Evet, Kars e, içli kete.
Evet.
İçli ketesi.
Kars içli kete.
Buyurun.
Tatlı yani.
Hı hı.
İstersin tuzlu yapabilirsin.
Evet.
İstersin tatlı yapabilirsin.
Tabii sizin arzunuza kalmış bir şey.
O sizin arzunuza
Bir tane
Hı.
kalmış bir şeydir sevgili takipçilerim.
beze al, bir sürü onlar. Ya iki mi olur, üç mü olur?
E sen bu kadar. Dolaba mı?
O sıra altta da iki tane veririm şimdi.
Şimdi bu kete size göstereceğim. Ondan sonra diğerini açtım mı size ele göstereceğim sevgili takipçilerim.
Evet.
Şimdi bunu yapalım.
Aynı Emriye'ninkinin büyüklüğünü al.
Siz görün. Arkadaşlarım, çok değerli, kıymetli arkadaşlarım var burada benim.
Yenge bak hele bir.
İkisi görümcemdir.
İyi.
İkisi de eltimdir.
Emoş büyük mü bak Emoş.
Ha.
Bak büyük mü?
Hı.
Öbürünü ölçsene.
<laughs> Söyledi. Bunlar kabarmış.
Öbürünü paralı yapıyoruz. Müreste.
Tamam.
Yani çok
Çok oldu, büyük oldu.
Değil, değil, değil.
arkadaşlarım inan bana yardım ediyorlar.
Tamam, tamam, tamam.
Hepsini geldi, ev sahibi çağırdı.
Dört ayarla, iki de olur.
Gülsinem bacıdır ev sahibi. O çağırdı. Ben de geldim, içini kavurdum, hamurunu yoğurdum.
Evet. Evet, hep hem toplandık ya, hep yap hem yapıyoruz hem yiyeceğiz hem de size
Hem yiyoruz hem
Sofrada da çek.
Hem de dedik bir video çekelim.
gönderiyoruz. Hı hı.
Hem de size göstereceğim.
Sevgili takipçilerim.
Hı hı.
Şimdi içini koyalım Gülsinem bacı, büzak. Bunu yerine koyak.
Ver içini, kaşığı ver.
Videoyu sonra açarız gene.
Al kaşığı ver.
Aha kaşıkta içi dök içine. Görsünler, göster Atike abla böyle içi dökerken.
Hı hı.
Lamba sönmüş mü?
İçini de anlat.
Lamba yaksana.
İçini de anlat Emoş, içini de anlat.
İçine de yarısına tuz kattım.
Böldük.
Böldük, yarısına da tatlı yapıyoruz sevgili takipçilerim. Sizin de isteğinize bağlı.
Evet.
İster tatlı yapın, ister tatsız yapın.
Un kavurduk, un kavurduk. Tek onu kavurduk.
Ben bu unu kavurdum. Lambayı yak Gülsün bacı, karanlık oluyor. Bize ışık lazım.
Demin yakmadım ya ben onu ya.
Bilmem, bize ışık lazım. Karanlık olur sonra video. Bunu böyle yaptım sevgili takipçilerim. Şimdi bunu ters koyacağım. Donlan, e, donmaya bırakacağım. Biraz uzun olur ama sevgili takipçilerim kusura bakmayın.
Bunları bana versene.
Alayım.
Uzun olabilir. Şimdi ikincisini Müreste görümcem açıyor, Emriye yapıyor.
Bunu oraya dur.
E, Atike ablay da videomu çekiyor. Gülsinem bacı da bana yardımcı. Ezemet de yardımcı.
Ev sahibi.
Yani ev sahibi Gülsinem bacı.
Abla.
Ha, buraya mı koydun üstüne?
Onu açar peşine.
Şimdi videomu durduralım sevgili takipçilerim.
Ha, tekrar devam edeceğiz.
Evet.
Onun devamını şey yapamaz mıyız?
Şimdi ikinci yukamızı yapıyoruz sevgili takipçilerim. Atike abla al telefonu. Bilaydım şeyimi, tripodumu getirirdim. Çok güzel olurdu. İkinci keteyi de göstereyim. Siz de konuşun komşular.
Hı hı.
Akrabalarım, canlarım, haydi konuşun bakalım bir şeyler.
Şimdi pis, şimdi pişecek ki çeçil peyniriyle yiyelim.
Eline sağlık, ay hocam, eline. Eline, eline koluna sağlık. Sen yaparsın biz de yiyeriz.
Afiyet olsun canlarım benim, güzellerim benim. Çok güzel oluyor.
Elen kolan sağlık Emriye Hanım, elen kolan sağlık.
Biraz da serin de
Allah razı olsun hepinizden.
Afiyet şeker olsun.
Çok güzel olacak.
İnşallah. Bu güzel olma mı Emriye? Şuna baksana. Kaç kaç kat oldu?
Çok güzel oluyor.
kırk kat oldu belki de.
Gülsinem bacı içini getir.
Tabii ki güzel olacak.
İçi getir. Bu Kars ketesidir. E, içli Kars ketesi. Bu şeyler akrabalarımız istediler. Dediler Emoş gel bir gün sen bize Kars ketesi yap içli.
Hı.
Bugün e, akşam Gülsinem bacı telefon etmişti. Ben de geldim. E, şimdi içli kete yapıyorum.
Sen mi telefon ettin bunu?
Evet.
Kars içli ketesi. Böyle de büzüyorum. Şöyle. Bunu da böyle içine kapatacağım ki iç dökülmesin böyle. Aha.
Aha.
İşte böyle yaptım sevgili takipçilerim. Şimdi bunu donmaya bırakıyorum. Donacak, ondan sonra açacağım.
Tepsinin büyüklüğünde atacaksın değil mi?
He he, çok da büyük değil.
Dur, dur Ezemet abla dur. Kız dur.
Aha. Getir şimdi ikincisini de. Üçüncüsü.
Güzel açılıyor.
Çok güzel açılıyor. Şey, unu da güzel yani ya.
Evet.
O dediği undan mıdır bu?
Yani unun
Değil değil.
He?
markasını vermiyorum sevgili takipçilerim.
Bu söke.
Unun markasını vermem.
Hı.
Unun markasını vermiyorum.
Niye vermiyorsun?
Reklam oluyor ya.
Yine de iyi bir un olması lazım.
Hayır.
Reklama giriyor.
Reklam oluyor, telifi yersin, olmaz.
Ha.
Unun markası yok. Ama tabii un güzel yani.
Reklama girdiği için. Evet.
Şimdi bunun da yağını sepeceğim. Getir bakayım Ezemet bacı. Kaşığı ne
Ama şundan başla seninkini yap. Bak şu senin yanında.
Kaşık içinde
Ana orada kaldı mutfakta. Dur gelin.
İçindeydi de ben içine koydum da.
O şeyi boşalttım da.
Sen ayrı mı yapacaksın?
Ben şey yapacağım, biraz tuzlu olsun hafif. Tatlı yani şekerim var ya, ben tatlı yemiyorum. Azıcık tuz yani fazla değil, öyle az tatlandıracağım.
Nureste'yi de çeken mi?
Çek çek, açanı da çek.
Aç. Açıyor.
Açan kişi de o bir yerde açıyor. Ben masada yapıyorum. O açıyor. Ben de yapıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yağımızı yapalım. Ben usta.
Getir sen.
Bunlar şekirt. <laughs>
Koyun karşı.
Vay sen işi ustana.
Tuzlusunu nereye koyduk ama şöyle sana yapmak.
Ha. Elif. Alo. Ha ne oldu hadi? Yok.
Bu Kars ketesini de benim e, görümcem Kars'ta evlidir.
Ben Gülsüme yengeye gidelim.
E, Kars'tadır görümcem. O geldi burada misafir oldu.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
O yaptı sevgili takipçilerim. Ben de ondan gördüm.
Ha?
Her zaman şimdi yaparım böyle Kars ketesi. İçli Kars ketesi.
Ha.
Tencerenin şeyini ettim kız.
Emoş iç koymasan boş yapsan nasıl olur?
Ha işte misin?
Boş da yapılır, boş da
Hı.
Ha.
olur, sade de olur.
Ben niye tabii gördüm de sordum da işitmedim.
Her çeşit olur. Nasıl istersen öyle
Yemeğe sandım.
Kız onu ne ettik senin, bunu sana yapak.
olur.
Sonra o yerden kalmaz sana. Kalanı çiçekte yapar.
Ben akşam mı şey?
Emoş, un hani un.
İyi.
Yani.
Bunlardır.
Şey tencerenin ne ettik?
Senin unun. Senin unun getir ondan yapsın falan.
Aha aha azıcık
Ha ondan yap.
Ki şimdi seninki de bizimkinden bitsin ki beraber yiyelim.
al.
Evet.
Azıcık buna tuz atak.
Yenge azıcık tuz at ona.
Tamam getir.
Az böyle iki parmağına, fazla değil.
Tuzu götürün kendim kendime.
Ne diyor Elif? Ne?
Ha?
Elif ne diyor?
Anasına mı açmış oradan aşağı olmuş da beni açayım.
Yere oturamadığım için ben de masada yapıyorum.
Evet.
Akşam koyacağım.
Ben tuzunu koy karıştırayım.
Ha, tamam, onu karıştırsam.
Tamam, karıştırayım.
Ben bunları şey yapalım. Ki video, video uzun olursa da kusura bakmayın sevgili takipçilerim. Çünkü bu hamur işidir. Kaç kişi yok burada.
Mayalanması gerekir. Gerekir.
Şimdi şey yapalım. Videomuzu durdurarım.
Pişmiş halini veyahut da açarken gösteririz.
Ondan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim.
Bir de açarken gösteririz. Ondan sonra bir de pişmiş halini gösteririz.
Evet. Yemada da gösteririz.
Neredesin sen?
Hı.
Ama iki bölüm mü olur bilmiyorum.
Evde misin?
Hı.
Elif açıyormuş ya, duymamışım. Elif, Elif.
Niye kapanmıyor? Donmuş mu bu ya?
Ha, Elif beni aramış. Aç, aç, aç.
Hasta hasta ama o durmaz. Hastadır ama durmaz, o rahat durmaz.
Kim?
Sen
He.
İşte burada sobamız var.
Yani kimin müresse Allah'ın emeliyet gibi Allah'a şükür etsin.
Üzerinde demliklerimiz var.
Hani canınıza şükür olsun gene.
Burada da iki kişi yapıyor, ben çekiyorum. Şimdi sıra onlara geldi. Onlar yapıyor, ben
Bütün
öğretiyorum
yoruldum.
yağlanacak.
onlara.
Ya bu
Bütün
Burada da
ne?
yağlanacak.
görümcemin biri de yukarı açıyor.
Bütün yerlere akacak kız, şey ince yağ ya.
Yukarı attır, yukarı, yukarı, yukarı. Heh, işte öyle. Oradan kesersiniz öyle. Şimdi kesiyor sevgili takipçilerim.
Bir dakika. Gideceğim midir açılıyor?
Alo. Tamam. Evet. <laughs> Ha. Ha. Gelemeyeceğim.
Şöyle bizleri de çek.
Sanki televizyon, televizyon görmemiş mi?
Akrabaları hep bir araya geldik, yığıldık sevgili takipçilerim. Burada oturuyoruz, kete bekliyoruz pişmesini. Kars içli kete. Bekliyoruz, bak yapıldı. Kimisi pişiyor, kimisi Yemada da görüşüyoruz sevgili takipçilerim.
Dinlemiyor.
Çok da güzel, müntezem oldu. Muhteşem, muhteşem. Çok güzel, çok.
Afiyet olsun. Afiyet. Kendi kendine öpme.
Nasıl?
Heh.
Boş normal fırça.
Daha orada baydı.
Şimdi
Git
Sen söyle ben
ketelerimiz pişti.
köşeye, camın yanına.
tutayım. Ver.
Ketelerimiz pişti sevgili takipçilerim. Çayımız burada, peynirimiz burada, turşularımız var, ketemiz var, her şeyimiz var sevgili takipçilerim.
Buyurun gel.
Buyurun gelin, herkes gelsin yiyelim. YouTube kardeşlerim, arkadaşlarım, bacılarım, ablalarım.
Çok güzel, çok tel tel olmuş, çok güzel.
Buyurun gelin.
Az git o yana, oraya üç kişi otursun.
Yapanların ellerine sağlık.
Afiyet olsun herkese. Ben de oturuyorum, çeki, şeyini çekiyorum, e, Videomuzu sofrada sevgili takipçilerim. Şöyle bir ketelerin içini gösterir misiniz? Ben video tutuyorum şeyi, kamerayı.
Gösterir bak.
Bak tel tel oldu, sen göster. Böyle şey katlarını da göster Nevriye abla. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Yani vallahi Kars içli kete.
Bak bak bak.
Yani burada bulunan arkadaşlarımız hep aynı köylüyüz.
Bak bak bak.
Posof'un şey Posof'un hepimiz Posofluyuz.
Sen az öbüne çekil oraya sandalye yok ha?
Hepsi mi içlidir?
Benim yengem de taburiyalıydı.
Hepsi mi içli? Hepsi mi içli Emoş?
He he.
İçlisi de var, içlisi de var, boşu da var.
Valla ben çabuk Bilmiyor musun? Bir iki, iki gece kalır
Şekerler orada.
Çok güzel, çok güzel.
çabuk.
Çok güzel.
Ellere sağlık Emoş.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ne bileceğim, afiyet olsun. Sağ ol canım benim.
Beyaz Niyaz var idi kardeşleri.
Ne?
Muska.
Şey, sen az yukarı git.
Vallahi ben oralı bilemiyorum kadar alayım.
Bunu çeker, Azamet de oraya otursun.
Abim ben kadar abim
Ha o var.
Sandalye orada var mı kız?
bilemiyor.
Yok. Birin...
Gel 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 gel. Ha Azamet gel.
Am- Yo yo Azamet oraya otursun.
Hadi doğru diyorsun.
Nereden geçecek?
Azamet nereden gelsin buraya?
Niye oradan
Başa gelsin.
Ha oradan geç.
gelsin diyor.
Tamam ben geleyim kenara.
Tamam buradan. Tamam az gel.
Şey ortaya ben geleyim. Ortada oturma sevmiyorum ama gene de ortada oturun.
Oturacak kamera çekiyorsun.
<laughs>
Bugün lütfen.
Ev sahibi bu beyaz örtülü örtülen ev sahibidir sevgili takipçilerim. Yani biz hepimiz Posof'un Taşkıran köyündeniz. Burada bulunan bayanlar hepimiz Posof'un Taşkıran köyündeniz. Yani Ardahan, Posof, e, Ardahan, Posof, Taşkıran köyü.
Ya dede, dede malı mı ya?
Yani Ardahan, Posof, Taşkıran köyündeniz sevgili takipçilerim.
Ye babam malıdır ha.
Hepimiz. Bu da benim görümcemdir. Şu başta oturan görümcem. Öbür görümcem gelmedi daha, tesbih çeviriyor, namaz kıldı o.
Namaz kılıyordu.
Bu da aynı bizim köylüdür. Bu da aynı bizim köylü. Posof'un Taşkıran köyündeniz.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın yoktur hele. Her <laughs> çekiyerim. Biraz daha olsun ondan sonra hoşça kalın diyerim. Şimdi demeyeceğim daha.
Yo babasının anasını göster.
Orada da bu ev sahibinin görükmüyor.
Annesi babası.
Ev sahibinin annesi babası var orada.
Onu boş ver. Ne edeceğim babası ölüyor.
Uzaktan görükmüyor onlar.
Boş ver onları sen bize bak.
Sobamız burada. Demliklerimiz sobanın üzerinde.
Gelin soba çayı için soba çayı.
Soba çayı, ateş çayı, ateş, ateş sevgili takipçilerim.
Keçi peynirimiz, turşumuz dök.
Turşumuz, ketemiz,
Şu saçını göster şöyle.
Keçi peyniri.
çeçil peynirimiz bak şurada gösterin.
Bak bak bak.
Ah, çeçil peyniri tabağıyla gösteriyorum. Ah, şurada da ketelerimiz vallahi dökülüyor, dökülüyor.
Bu da turşu.
Kars içli kete, Kars içli kete.
Evet. Buyur bak ona.
Bak dökülüyor. Bir içini gösterine bile.
Bak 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 tel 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 bak.
Maşallah maşallah
Bak bak bak.
Ellerinize sağlık,
çok tel tel oldu.
Tel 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 bak.
ellerinize.
Hey tellerin sağlık. Çok güzel çok.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ne yaman gelseniz de yeseniz böyle sıcak sıcak.
Ama canlar isterse,
Sen güzel söylüyorsun ne bile.
Keşke gelseniz de yeseniz.
canlar istese günah değil mi?
Gelsiniz mi?
Sen söyle ne bile, çok güzel söylüyorsun ne bile.
Vallahi gelse de yeseler böyle çok güzel. Öf, öf.
Keşke gelip de yeseler, herkes yese.
Gelin size de yaparız.
İnşallah inşallah.
YouTube kardeşlerim.
Şimdi de misafir gelecek tez götür.
Şunu al da şöyle oradan
Ha, ama
Aha.
var bunda da ya.
ben de parasını sana ters yapmıştım.
Şey, şey, şarj mı bitiyor?
Yok şarj değil, şarjdan çıkardım ama yok bir şey şeye geçiyor hemen.
Ses veriyor bir şey.
Kapanıyor.
Yani kim az pul biber koymadım bu adının içine kız.
Hmm.
Şu şunu.
Ne koyacağım?
Pul biber.
Turşu yapını vereyim mi?
Acı olsun diye.
E, acı biber yok mu ki?
Ağzımızı terkmeyesin hemen.
Yok yok.
Sakın.
Şeyde Gülcangil'de de İnegöl'de çektim böyle iki üç kırık oldu yani ya. Dondu telefonum. Sağ olsun Gülcan'ı da bana bir gecede iki video çektirdi bana.
Hangi?
Şamurat abinin karısı.
He, orada.
Ee, İnegöl'de iki video çektim. Biri hınkel yaptık, onu çektik. Hınkel'den sonra çayımızı, kahvemizi içtik. Ondan sonra döndük. Şey yoğurdu, nedir? Gevrek yoğurdu Gülcan. Gevrek de pişirdik, gevreki de çektik. Burada da işte Gülsinem abla.
Gülcan'ın da meşhurdur hamur işi.
He, o da çok yapıyor.
Doğru.
Çok yapar. Çok yedik ondan mantısını, şeyini.
Aha. Evet. Kaç dakika oldu bilmiyorum.
Sen ne ye ki Saudi keten?
Ben yiyerim yiyerim şimdi biraz şey yapayım.
Saudi keten.
Soğusun soğusun. Soğuk daha iyidir. Bu da bir işte hatırı olur sevgili takipçilerim.
Ölür ölürse hatıra kalır kız.
Allah korusun. Allah herkes hiç kimseyi evine bozmasın inşallah.
Olur ölür. Bu silmeyesin ama.
Allah, Allah imandan Kur'an'dan ayırmasın evladını.
Yok silmem. İnşallah amin amin. Konuş ne bile?
Hı?
Ne bile diyelim konuş sana.
Bilmiyorum da.
Konuş konuş konuş.
Sana konuşuyorsun. İnegöl'de bir neydi o kadının adını unuttum. Gülcan'ın komşusu. Çok öyle güzel konuşuyordu ki hep güldürüyordu bizi.
He, at filmi değil mi? Bunun altında at filmi var değil mi?
Ee, bir, yok, karşı komşusu. Artvinli değil.
Ben fazla konuşamam.
Karşı komşusu.
Kahvaltıdan sonra bir şey yedin mi?
Yok.
Ben de yemedim.
Gelin turşu da yiyin.
Turşu, lahana turşusu, kete, içli kete yani. Ondan sonra çeçil peyniri, çay.
Emriye Sultan yaptı, Emriye Hanım.
Eline sağlık.
Müreste Hanım, Emriye Hanım, e, Ezemet
E, e, ellerine sağlık hepsinin.
Afiyet olsun Nevriye abla.
Hanım.
Getir, yapar, yaptıran da geçmiş.
Biz de seyirci.
Yaptıranın da yödürenin
Da geçmişlerin
Biz de yiyici.
de Allah razı olsun.
geçmişlerin önünde bulunsun.
Cümle ölülerine rahmet olsun. Eşine rahmet olsun onun da.
Bunlar yapar, biz de yiyeriz.
Ev sahibinin de. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Hepsinin eline koluna sağlık.
Ev sahibinin de mekanı cennet olsun
Amin.
Amin.
inşallah.
Cevdet abi.
Eşinin ismi de Cevdet.
Ya.
Soyadını, soyadını söyle de aç, anlayanlar bilir.
Nur içinde yap.
Bir gün gelin de ben, ben de yapalım, yiyelim. Tamam.
İnşallah sizde de bir video çekeceğim.
İnşallah.
O zaman şey getireceğim.
Hı hı.
Tripodu getireceğim.
Tamam.
Tripoduna çeker, böyle olmuyor.
Ha, Sapina mı?
Hı, tripodu var bunun. Sevgili takipçilerim, ketelerimizi yiyoruz.
Fatoş'u da çağırırız.
Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin.
Amin.
Ellerine sağlık.
Bu en son açtığımızı mı koydun?
Afiyet olsun. Ellerinize sağlık olsun.
En son açtığımızı en son.
Yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı, like atmayı, izlemeyi de unutmayın sevgili takipçilerim.
He, onu en son değil.
Hoşça kalın, dostça kalın. Emriyenin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler sevgili takipçilerim. Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın sevgili takipçilerim.
Allah'a emanet olun bugün.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı günleriniz olsun.
Buyurun gelin yiyin siz de.
Hadi herkese afiyet olsun.
Canı çeken Nazilli'ye gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.